Name ist Rolli. Rolli Schmidt.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Peyman Bahçeden İç Ceviz yüz kırk gram olan bu cevizi tanıtacağım. Arkadaşlar ben bunu Migros'tan kırk liraya aldım arkadaşlar. O zaman hemen alerjen olarak ne var bakalım. O zaman hemen açalım. O zaman hemen tadına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu ceviz bayağı çıtır çıtırdı. Ondan sonra bayağı taze çıktı. Çok güzel bir tadı vardı arkadaşlar. Peyman Bahçeden İç Ceviz'e verdiğim puanım muhteşem ve ve on. Daha fazla böyle videolar için abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.